Chris Bumstead'in göğüs antrenmanı Hany Rambod ile. Herkese merhabalar. Ben Behzad Rasti, IFBB şampiyonu. Yine sizinle birlikteyiz. Chris Bumstead'in göğüs antrenmanını Hany Rambod'la hazırlamışım sizinle paylaşmak için. Umarım beğeneceksiniz. Bakalım bu Mr. Olympia şampiyonumuz neler yapıyor göğüs gününde. İlk hareketi Incline Chest Press Machine. Bu hareketi 4 set yapıyor. İlk setini 10 ta 15 tekrar arası. 2 seti. İlk iki seti, özür dilerim. İlk iki seti 10 ta 15 tekrar yapıyor. Üçüncü seti ağır kiloyla 8 tekrar. Dördüncü setini drop set şeklinde. Yani ağır kiloyla 6 tekrar yapıyor. Sonra kiloyu düşürüp bir daha hemen ardından 6 tekrar. Ondan sonra ardından 4 tane de yarım yapıyor. İkinci hareketi Incline Chest Press Dumbbell. Bu hareketi çok nizami şekilde ve ağır da bir kilo ile yapıyor. 140 pound, neredeyse hemen hemen bir 65 kilo dumbbell'lara denk geliyor. Yani her bir tane dumbbell 65 kiloyla. 2 set yapıyor. 8 ta 10 tekrar arası, çok yavaş ve nizami şekilde. Üçüncü hareket Incline Neutral Chest Press Dumbbell. Aynı rampalı sehpada yine üst göğüs dumbbell ama bu sefer eller şu şekilde. Yani böyle değil de elleri çevirip bu şekilde yine yavaş nizami. Bu hareketi de 2 set 8 tekrar yapıyor.
Dördüncü hareket Decline Chest Press Machine. Göğsün alt kısmını çalıştırıyor biliyorsunuz. Yine yavaş ve nizami şekilde 3 set 10 ve 12 tekrar arası. Beşinci hareket Fly Chest Machine. Bu alet yine dediğim gibi belki Türkiye'de birçok salonlarda olmayabilir. Bunu dumbbell'la da yapabilirsiniz. Cable'larda yapabilirsiniz. Fly makinesi, butterfly makinesi, yani hemen hemen bunun benzeri birçok var ama bu makinenin kendisi olursa 10 numara. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir etkili bir makine. Videoda göreceksiniz şimdi. Çünkü bu makinede hiçbir şekilde dirsekte, bilekte, elde asla yük yok, asla onlara hatta sakatlanma ihtimali yok. %100 etki direkt göğüste. Çok güzel bir alet. Bu hareketi Chris Bumstead'e Hany Rambod 3 set şekilde yaptırıyor. Setleri tekrar olarak 12 ta 15 tekrar arası. 12-15 tekrar bittikten sonra 5 ta 7 tekrar yarım yaptırıyor Hany Rambod. Biliyorsunuz Hany Rambod'un da bir tekniği var. Her zaman ki ben kendim bunu gerçekten uygularım. Kendi öğrencilerime de yani söylerim, bunu yaptırırım. Setlerin arasında mutlaka o yaptırdığı bölgenin pozunu verdirir öğrencilere. Altıncı hareket crossover. Bunu iki set yapıyor. İlk setini 12 tekrar, ikinci setini 10 tekrar yapıyor. 10 tekrarın ardından şu şekilde yaptıktan sonra bilekleri çeviriyor. Aynı crossover makinesiyle aynı yerde de 10 tekrar press formunda yapıyor. Kiloyu düşürmeden. Yani 10 tane crossover fly şeklinde, ondan sonra aynı şekilde bilekleri çeviriyor, 10 tane de press formunda basıyor. Ve bu hareketin ardından bir 20-30 saniye göğsünü sıkıştırıyor.
Yedinci hareket dip yapıyor. Dip biliyorsunuz hem arka kolu çalıştırıyor hem de göğsün alt kısmını. Bu hareketi 3 set 10 tekrar yapıyor. 8. hareket reverse grip cable triceps push down. Cable'da tek tutuşu tutup ters arka kol çalışıyor. Bu hareketi 3 set 12 tekrar. Burada antrenmanı bitiriyor. Son iki hareketi dip ve sonuncu hareket cable'da arka kol içinde. Tabii ki bu bir kol antrenmanı sayılmaz. Bunu bence sadece yani göğüs antrenmanı yaptırdıktan sonra Hany Rambod biliyorsunuz göğüs antrenmanlarında da iyice de bizim arka kolumuz çalışıyor. İyice de arka kolumuzla kan dolaşımı oluyor. Herhalde bu son iki harekette yaptırmış ki ufacık bir arka kolumuzda da arka kolunda da Chris Bumstead'in bir gelişme olsun. Her hafta herhalde Hany Rambod'un gözünde Chris Bumstead'in arka kolu muhtemelen zayıf noktalarından birisiymiş. Neyse bu hareketini de bitirdi. Yani bu antrenmanı bugün burada bitiriyor. Bu idmanın da sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınıza da gönderin. Onlar da yararlansınlar. Bu Chris Bumstead ve Hany Rambod'un antrenman hakkında herhangi bir sorunuz varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sorularınızı tek tek cevaplayacağım. Hepinizi seviyorum. Saygılar.